Bugün sıradan bir gün değil. Bugün yılın en uzun gecesi. yirmi bir Aralık. Güneşin gökyüzündeki en alçak noktasına indiği, ışığın karanlığa en çok yaklaştığı an. Ama kadim bilgelik bize şunu söyler. Işık asla kaybolmaz. Sadece geri dönmesi için karanlığa girer. Bu gece insanlık binlerce yıldır aynı şeyi fısıldadı. Karanlık sona eriyor. Işık yeniden doğuyor. Bilimsel olarak bugün güneş ışınları dünyaya en eğik açıyla ulaşır. Gündüz en kısadır. Gece en uzundur. Ama eski uygarlıklar için bu yalnızca astronomi değildi. Bu bir döngü kırılmasıydı. Çünkü yarından itibaren günler uzamaya başlar. Yani ışık geri kazanılır. Bu yüzden yirmi bir Aralık ölümden sonra doğuşu, karanlıktan sonra uyanışı temsil eder. Taş tapınaklar, güneş hizaları, kutsal takvimler. İnsanlık bu geceyi tesadüfen kutsal saymadı. Güneş tapınakları yirmi bir Aralık'a göre inşa edildi. Rahipler, şamanlar, bilgeler bu gecede ritüeller yaptı. Çünkü bu an eskinin öldüğü ve yeninin doğduğu kozmik bir kapı olarak görülüyordu. Kış gündönümü, artık eski yükleri taşıyamazsın diyen evrensel bir hatırlatmaydı. Karanlık düşman değildir. Karanlık öğretmendir. yirmi bir Aralık bize şunu sorar. Neyin seni ağırlaştırıyor? Hangi düşünce, hangi korku artık seninle gelmemeli? Bu gece bilinçaltı daha açıktır. Zihin sessizleşir. Evren dinler. Bu yüzden yirmi bir Aralık gecesi yapılan niyetler sıradan günlere göre çok daha derin iz bırakır. Şimdi bu videoyu izlerken istersen çok basit ama güçlü bir ritüel yapabilirsin. Bunun için sessiz bir ortamda olman ve kendine sadece birkaç dakika ayırman yeterli. Eğer yanında bir mum varsa beyaz ya da sarı bir mum seçebilirsin. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bu anda içinden şunu söyle. Artık bana hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakıyorum. Aklına gelen düşünceler olabilir. Duygular, anılar ya da uzun zamandır taşıdığın yükler. Onları bastırmaya çalışma. Sadece fark et ve geçip gitmelerine izin ver. Şimdi mumu yak. Alevi izlerken sessizce şunu söyle.
Yeni döngüde ışığa yer açıyorum. Işığın yavaşça göğsünden yayıldığını hayal et. Sakin bir şekilde, acele etmeden. Her nefeste biraz daha aydınlandığını hisset. Son olarak kendine şu soruyu sor. Yeni dönemde ben kim olmak istiyorum? Bu soruya uzun cevaplar aramana gerek yok. Tek bir kelime yeter. Huzur, güç, cesaret ya da netlik. O kelimeyi kalbinde tut ve bu yeni döngüye onunla birlikte adım at. Unutma, ışık hiçbir zaman kaybolmaz. Sadece karanlığın içinde yeniden doğmayı öğrenir. Bu gece bir son değil, sessiz bir başlangıç. Ve sen o başlangıcın tam ortasındasın. Sen artık hazır olduğunda ışık yolunu bulur.